Selamlar arkadaşlar. Bugün itibariyle EAFC'nin 5. sezonu Fransa 98 geldi. Şimdi size hızlıca ödüllerde neler var, yeni görevler neler, mevcut XP'ler neler, bunların üzerinden geçeceğiz. Daha önceki videolardaki gibi sadece oyuncuları inceleyeceğim şu an için. İlk olarak 4. levelde Marc Casado'yu görüyorsunuz. Future Star promosu bu. Yani bu cuma ile birlikte bu promonun da özel kartları gelmiş olacak. 4. levele ulaştığımızda da premiumunuz varsa Casado sizin oluyor. 5. levelde Maza adında bir oyuncu var. 7. levelin premiumunda Lefe adında bir Fransız var. Tabi bu sezon Fransa 98 olduğu için bolca Fransız oyuncu verecek bize. 12. levelde 2 tane oyuncu veriyor bize. Bir premiumda bir normalde. 15. levelde de yine aynı şekilde Baltimore güzel duruyor. Buradan alınabilir. 20. levelde Simakan çok güzel stopere benziyor. Fiziği de çok iyi, defansı da çok iyi, pası da çok iyi, tilkisi de var. Gayet güzel kart, hem de ücretsiz. 21. levelin premiumunda da canavar Turan var. Hızı, şutu, driplingi acayip bir kart. Yerden vuruşu da var. 10 numara kart. Geldik 25. levele. Totti zamanı bizim belalımız olan Katoto'yu durmuyorlar. Burada da vermeye çalışıyorlar. İki tane playstyle ile geliyor. 89'luk. Yani güzel fodder. Ayrıca 25. levelin premiumunda Dözeli'yi veriyor. Totti Dözeli değer. Güzel. Premium'a bu sezon premium değecek gibi. Güzel bir karta benziyor. Yani yeni başlayanlar, oyunun orta seviyelerinde olanlar için çok rahat oynar. Gerçi iki tane playstyle'ı falan da var. Bu normal kadrolara da girer. Ve geldik son levele. Son levelde bize ücretsiz olarak Future Star Michael Owen verecek. Michael Owen oyun içinde kartları genelde güzel olmuyordu. Olabilecek rolleri güzel. Oyun tarzları güzel. 4-5. Yani ücretsiz vereceğini düşünürsek gayet güzel bir karta benziyor. Tabi yanında 88x5'i de seçebilirsiniz. Şu an için bir şey demiyorum. Oyunun o zamanında hangi promolar neler olacak bilemediğim için pek bir tavsiye veremeyeceğim. Ama yeni başlayanlar için Michael Owen'ı alabilirler. Forvetini de koyarlar. Güzel de oynarlar. Premium alanlar için de Totti Peti veriyorlar. Çift playstyle'ı var. Kesici tiki taka. Acayip karta benziyor. Orta sahada var ya. Tabi o zaman hangi oyuncular gelecek? Belki de bunlar çerçöp olacak. Çeviklik dengesi biraz sıkıntı. Fizikseli güzel. Defansifi güzel. Dribbling sıkıntı işte. Dribbling'i sıkıntı. Paslar iyi. Yani bilemedim. 87x6 paketi varmış onun yerine. Riske de girilebilir. Pötü de alınabilir. O anki kadrolarımıza bağlı. Şimdi bunu ne desem yalan olur. İlerleyen zamanlarda tabii ekstra şeyler geldikçe de bunların üzerine konuşuruz. Şimdi gelelim XP'leri nereden toplayacağız? Şu an için mevcut hangi XP'ler var? Sezon görevlerini yaparak 300 XP'yi şimdi kazanabilirsiniz. Teknik direktör görevleri yenilendi. Buradan da 500 XP kazanabilirsiniz. Teknik direktör canlı görevlerinden 250 XP kazanabilirsiniz. Oyuncu hedeflerinden 750 XP kazanabilirsiniz. Günlük görevleri yaptığımızda 150 XP kazanıyoruz. Haftalık görevleri tamamladığımızda 1050 XP kazanıyoruz.
Bunların haricinde ekstra XP görevi yok. Cuma günü akşam 9'dan sonra yeni XP görevleri gelecektir. Ayrıca bu sezon bize gümüş ikon olarak Dözeli, Petit, Thuram, Owen, Şüker, Henry, Blanc ve Patrick Vieira verecek. Bunları da hızlı olarak nasıl yaparsınız ayrı bir videoda anlatacağım. Belli bir kadro kurduktan sonra görevlere bir baktım kabaca. Bayağı bir gol atmamızı isteyecek gibi duruyor. Dediğim gibi onun için ayrı bir video çekeceğim. Sizinle paylaşacağım. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlardan veya DM'den iletebilirsiniz.